Sevgili arkadaşlar merhaba. En son tiyatro konusunu yapmıştık ve konuyu bitirmiştik. Şimdi de zarf yani belirteç konusuna geçiyoruz. Öncelikle zarfların bir tanımını yapalım. Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendileriyle aynı görevdeki sözcükleri zaman, durum, miktar, yer yön, soru bakımından belirten sözcüklere zarf yani belirteç diyoruz. Zarflar tür bakımından beşe ayrılır. Zaman zarfları, durum zarfları, miktar zarfları, yer yön zarfları ve soru zarfları olmak üzere. Biz durum zarfını bulabilmemiz için fiillerin ne şekilde yapıldığını bulmamız gerekir. Eğer zaman zarfını bulmamız gerekirse de fiilin yapıldığı zamanı bilmemiz gerekir. Miktar zarfı ise fiilin ne kadar olduğunu bize söyler. Yer yön zarfı ise fiilin hangi yöne gerçekleştiğini bize bildirir. Soru zarfları ise fiillere gelen sorulardır. Biz zarfı bulmak istiyorsak ilk öncelikle fiilleri bulmamız gerekir. Fiillere bir takım birazdan söyleyeceğim gibi sorular soracağız ve aldığımız cevaplar bizim atıyorum durum zarfını, zaman zarfını, miktar zarfını, yer yön zarfını ya da soru zarfını verecek. Şimdi bulmasına gelirsek. Zarfları bulabilmek için biraz önce dediğim gibi öncelikle fiilleri bulmamız gerekiyor. Bir durum zarfını bulabilmemiz için fiillere nasıl diye sormamız gerekir. Zaman zarfını bulabilmemiz için isminden de belli ne zaman diye bir soru yöneltmemiz lazım. Miktar zarfının bir diğer adı azlık çokluk zarfıdır. Size her zaman miktar demez, azlık çokluk da dese aynı şeyi kastediyordur. Bunda da fiilleri bulup fiile ne kadar diye sormamız yeterlidir. Yer yön zarfını bulabilmemiz için aslında bazı kitaplar bize nereye diye verecek ama her durumda nereye sorusu bize cevap vermeyebiliyor. O yüzden en kısa haliyle nere diye soracağız fiillere. Soru zarfını bulurken de bir sorduğumuz bir e, soru yoktur. O zaten kendi soru halindedir ve bu sorular fiillere sorulur. Şimdi de geldim bir durum zarflarına. Fiil ve fiilimsileri durum bakımından belirten sözcüklere biz durum zarfı deriz. Fiili buluyoruz ve fiile nasıl diye soru soracağız. Aldığımız cevap ise bizim durum zarfımızdır. Şimdi verilen örneklere bakarsak. Okula ağlayarak geldi cümlesinde ilk olarak biraz önce de dediğim gibi cümledeki fiili bulacağız. Yani geldi bizim için fiildir. Fiili bulduktan sonra biraz önce dediğim gibi fiile ne sorusunu soruyorduk? Nasıl sorusunu soruyorduk. Hadi gelin soralım. Geldi. Okula nasıl gelmiş acaba?
Ağlayarak gelmiş. O zaman fiile sorduğum nasıl sorusu bizim için neydi? Durum zarfıydı. Yani bu cümlede verilen durum zarfı ağlayarak sözcüğüdür. Yani durum zarfıdır. Geldim ikinci örneğime. Sınıfta usluca oturuyor cümlesine baktığımda. Bu cümlenin fiili oturmaktır. Yani oturuyordur. Önce fiili buldum. Fiili bulduktan sonra fiile nasıl diye soru soracağım. Nasıl oturuyormuş? Usluca oturuyormuş. O zaman usluca sözcüğü benim için durum zarfıdır. Geldim son örneğime. Bahçede kahkahalarla gülen biri var. Şimdi nasıl biri varmış? Nasıl gülen biri varmış? Burada gülen sıfat fiil ekidir. An en gelmiş, yani fiilimsi ekidir. Soruyorum, nasıl gülen biri varmış? Kahkahalarla gülen biri varmış. O zaman buradaki kahkahalarla sözcüğü benim için durum zarfıdır. Şimdi geldim bir uyarıya. Durum zarfları niteleme sıfatları ile karıştırılmamalıdır. Niteleme sıfatları isimleri nitelerken zarflar ise fiil ya da fiilimsileri belirtir. Şimdi aradaki fark çok önemlidir. Eğer niteleme sıfatını buluyorsam, yani sıfatı buluyorsam benim için ilk bulmam gereken isimdir. Ama zarfı bulmam gerekirse, özellikle de durum zarfını bulmam gerekirse benim yapacağım olay ilk olarak ya fiilimsiyi ya da fiili bulmam gerekir. Ve onlara eğer fiile ya da fiilimsiye nasıl diye sorarsam durum zarfını, eğer isme nasıl diye sorarsam da aldığım cevap benim niteleme sıfatıdır. Geldim bunun örneklerine. Öğrenciler azimle çalışıyor cümlesine baktığımda bu cümlenin fiili nedir arkadaşlar? Çalışıyordur. Şimdi fiili buldum. Fiile sorayım bakalım nasıl diye. Nasıl çalışıyormuş öğrenciler? Azimle çalışıyormuş. O zaman fiile sorduğuma göre ben bu nasıl sorusunu azimle sözcüğü benim için durum zarfı oldu. Geldim ikinci soruya. Azimli öğrenciler başarılı olur. Şimdi bu cümlede öğrenci sözcüğünü gördüm. Öğrenci sözcüğü isim mi fiil mi derseniz kelimenin sonuna makmek ekleyin öncelikle. Öğrencimek. O zaman mantıksız olduğuna göre bu sözcük isimdir. Şimdi burada soracağım soru gene nasıl sorusu ama farkındaysanız sorduğum sözcüğün türü isim. Nasıl öğrencilermiş? Azimli öğrencilermiş. Yani isme nasıl diye sorarsam benim aldığım cevap niteleme sıfatı iken fiile sorduğum nasıl sorusu da durum zarfını veriyor arkadaşlar bana. Şimdi iki zaman zarfına geçiş yapıyoruz. Zaman zarfı fiilleri, fiilimsileri zaman bakımından belirten sözcüklerdir. Yani ne demek istedim? İlk olarak biraz önce durum zarfında yaptığımız gibi ilk olarak cümledeki fiili buluyoruz ya da fiilimsiyi buluyoruz ve onlara ne zaman diye bir soru yöneltiyoruz. Ve o bize o fiilin hangi zaman diliminde gerçekleştiğini söylediği için ben o tür sözcüklere zaman zarfı diyeceğim. Şimdi geldim örneklere.
Beni bu akşam aramalısın cümlesine baktığımda bu cümlenin fiili aramalısındır. Şimdi cümledeki fiili buldum. Fiili de belirttim şu an. Ve fiile ne sorusunu soracaktım? Ne zaman? Eğer zaman zarfının olup olduğunu anlamamak, anlamak için. Şimdi aramalısın sözcüğüne soruyorum ne zaman diye. Ne zaman aramalısın? Bu akşam, yani akşam aramalısın. E size bir zaman dilimi mi vermiş? Evet, zaman vermiş. O zaman bu akşam sözcüğü benim için zaman belirttiği için zaman zarfı diyeceğim ben bunun sözcük türüne. Geldim ikinci örneğe. Ödevlerini bitirince sinemaya gidebilirsin. Şimdi bu cümlenin fiili gidebilirsindir. Fiil olduğunu buldum ve fiile soruyorum. Ne zaman gidebilirsin sinemaya? Ödevlerini bitirince. Size illaki akşam, sabah, gece, gündüz gibi bir zaman vermek zorunda değildir. Size bu tür sözcükler de bir zaman belirttiği için, yani ne zaman yaparsan sonuçta bir zaman belirttiği için bu da benim için zaman zarfıdır. Geldim üçüncü örneğe. Derse girdiğinde haberleşelim. Bu cümlenin fiili haberleşelim. Ne zaman haberleşelim? Derse girdiğinde. O zaman şu ikinci iki sözcük benim için zaman zarfıymış. Geldim dördüncü örneğime. Bu sabah görüşemeyiz. Şimdi görüşemeyiz cümlenin fiili. Ne zaman görüşemeyiz? Bu sabah. O zaman bu sabah sözcüğü de ne zaman sorusuna fiil olarak cevap verdiği için o sözcük de benim için zaman zarfıdır. Geldim beşinci örneğime. Okuldan çıkar çıkmaz eve geldi cümlesine bakarsam. Geldi benim fiilim. Fiili buldum. Fiili bulduktan sonra ne yapıyorduk? Ne zaman diye soruyorduk. Ne zaman eve gelmiş? Okuldan çıkar çıkmaz. O zaman okuldan çıkar çıkmaz sözcüğü zaman zarfıymış. Geldim diğer örneğime. Onunla yarın görüşeceğiz cümlesine baktığımda görüşeceğiz, yani görüşmek fiil olduğu için ne zaman görüşecekmişiz? Yarın görüşecekmişiz. Demek ki buradaki de yarın sözcüğü zaman zarfı görevinde kullanıldı. Geldim bir uyarıya. Zaman zarfı olan sözcükler çekim ekleri alırlarsa artık zarf olma görevlerini kaybederler. O sözcükler artık isimleşir. Şimdi isim çekim eklerimiz vardı. Bizim larler, yani çoğul eklerimiz ya da ismin i hali, e hali, d hali, den hali, yani yönelme, bulunma, ayrılma halleri gibi ekler gelirse o sözcükler artık zarf olmaktan çıkar. O sözcükler artık isimleşir. Ne demek istedim bir örnekte görelim. Bugünlerin yarınları da vardır. Aslında bu sözcük sadece bugün olarak ve yarın olarak kullanılmış olsaydı kelime halindeydi. Ek gelmemiş bir haldeydi. Ama ben baktığımda burada çekim eki olan, yani larler çoğul eki aynı zamanda çekim ekidir. Bir ek geldiği için artık bu sözcükler zarf olmaktan çıkıyor. Bu sözcüklerin türü nedir derseniz de bu sözcüklerin türü isimdir diyeceğim size.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi üç miktar yani azlık çokluk zarflarına. Bunlar gene fiilleri, fiilimsileri yani kendi türünden sözcükleri, sıfatları, ölçü, üstünlük, derece anlamları katacak biçimde belirten sözcüklere biz miktar zarfı diyoruz. Şimdi miktar zarfını bulabilmek için öncelikle her zarfta yaptığımız gibi öncelikle fiili bulacağız ve fiile ne kadar diye soracağız. Verdiği cevap bizim ya ölçü olacak, ya üstünlük olacak ya da derece olacak. Gelelim örneklerine. Derslerine çok çalışmış cümlesinde çalışmış cümlenin fiilidir. Derslerine ne kadar çalışmış? Çok. O zaman şuradaki çok sözcüğü bir miktar, bir ölçü belirttiği için o zaman diyorum ki bu sözcük benim için miktar zarfıdır. Geldim ikinci örneğime. Konularını epey bitirmiş. Şimdi bitirmiş benim cümlemin fiili. Bitirmekten geldiği için. Ne kadar bitirmiş? Epey bitirmiş. Yani bir miktar verdiği için ve ne kadar sorusuna cevap verdiği için o zaman diyorum ki miktar zarfıymış. Geldim diğer örneğime. Söylediklerini çok az anlıyor. Anlamak benim cümlemin fiili. Ne kadar anlıyormuş? Çok az anlıyormuş. O zaman bu da miktar belirttiği için, yani bir azlık bir çokluk belirten bir sözcük olduğu için o zaman bu sözcüğüm de çok az sözcüğü de, epey sözcüğü de, çok sözcüğü de bir miktar zarfıymış. Geldim bir uyarıma. Daha sözcüğü kullanıldığı cümleye göre miktar ya da zaman zarfı olarak kullanılabiliyor. Yani anlamı anlamına bakacağımız, bakmamız gereken bir cümledir daha sözcüğü. Çünkü cümlede daha iyi kullanım yerine göre, yani anlamına göre bazen miktar anlamı, bazen de zaman anlamı gelecek. Yani ne demek istedim bir örnekte görelim. Bu aralar daha çok okuyorum. Şimdi diğer günlere göre bu aralar daha çok okuduğunu belirtiyorsa okumak fiil, yani ne kadar okuyormuş? Daha çok okuyormuş. O zaman burada belirttiği anlam miktarken, miktar zarfıyken bir alttaki örneğe geldim. Öğretmenimiz daha gelmemiş. Gelmemiş benim fiilim. Ne zaman gelmemiş? Daha gelmemiş. Yani henüz gelmemiş. Zaman belirten bir anlamda kullanıldığı için de bu sözcük zaman zarfı görevinde kullanılmış. Dört. Yer yön zarfı. Fiilleri, fiilimsileri yer yön bakımından belirten sözcüklere biz yer yön zarfı diyoruz. Şimdi bizim sorumuz şudur, fiili bulduktan sonra nere sorusudur. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, öte, beri, ileri, geri gibi sözcükler bize yer yön belirtir. Sadece bunların ek almayacağını bilin. Yani isim çekim eklerinden hiçbir ek alamayacağını bilin. Birazdan da söyleyeceğim zaten. Şimdi örneklerden bakarsam.
Akşam dışarı çıkacağız cümlesinde çıkacağız cümlenin fiili. Biz nereye çıkacağız? Dışarı çıkacağız. Ve dışarı sözcüğü ne ismin e hali, ne d hali, ne i hali, ne de den hali, yani hiçbir ek almadığı için o zaman diyeceğim ki bu benim için yer yön zarfıdır. Geldim ikinci örneğime. Yukarı çıkarken bunları da götür. Şimdi götürmek fiilimdir. Nereye götüreceğim ben bunları? Yani nereye götüreceğim? Yukarı çıkarken götüreceğim. O zaman bana yer yön söylediğine göre demek ki yer yön zarfıymış. Geldim üçüncü örneğime. Biraz ileri git, orada dur. Şimdi bu cümleye baktığımda biraz ileri git. Nereye git? İleri git. Yani gitmek fiil, fiile nere diye sordum ve isim çekim ekleri gelmediği için ileri sözcüğü yer yön zarfı olarak kullanılmıştır. Geldim bir başka uyarıma. Demiş ki uyarıda yer yön belirten sözcükler isim çekim ekleri alırsa larler olabilir, ismin i hali, e hali, d hali, den hali olabilir. Yani bu ekleri alırsa artık o sözcükler zarf özelliğini kaybederler ve artık o sözcükler isimleşir. Ne demek istediğime bir örnekte bakalım. İçeriye gireceğim sözcüğüne baktığımda gireceğim cümlenin fiilidir. Şimdi fiili buldum ve fiile nere diye soruyorum. E fiilimi gireceğim. Nereye gireceğim? İçeriye. Ama burada farkındaysanız bir e hali var. Araya bir kaynaştırma girmiş. Y ünsüzü ve bir tane ismin e hali görüyoruz. E şimdi dedik ki isim çekim ekleri. Yani sonuçta ismin e hali, yönelme halidir. Ve isim çekim eki e, geldiğine göre artık o sözcüğe, o zaman o sözcük artık bizim için zarf değil, artık o sözcük bizim için isim görevinde kullanılmıştır diyeceğiz. Yani bu sözcük isimdir. Geldim bir sonraki örneğime. İçeri gireceğim. Yani aynı sözcüğün, aynı cümlenin ek almamış vaziyette bir örneğini görüyoruz şimdi. Gireceğim cümlenin fiilidir. Ve fiile nere diye soru soruyorduk. Nereye girecekmiş? Nere girecekmiş? İçeri. Ve ismin hiçbir hal ekleri de dahil olmak üzere hiçbir ekini almadığı için ben buna diyeceğim ki yer yön zarfı kullanılmıştır. Yani zarflar sıfatlar gibi ek almazlar. Zarflar ek alırsa isimleşirler. O yüzden zarflar ek almıyor. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci olarak da soru zarfını göreceğiz. Fiilleri, fiilimsileri soru anlamlarıyla belirten sözcüklerdir ve bu sözcükler genellikle hani cümlede nasıl, ne zaman, ne kadar gibi, ne, niçin gibi sözcüklerle görebileceğiz. Sadece bunlara verdiğimiz cevaplara dikkat edin. Genellikle verdiğimiz cevaplar ya zarftır ya da bir açıklama cümlesidir. Ne demek istedim?
Bu işe Bu iş ne zaman bitecek cümlesine baktığımda bitmek benim için, yani bitecek sözcüğü benim için fiil görevinde ve fiilin hemen önünde ne zaman diye bir soru var. Hadi cevap verelim. Bu iş ne zaman bitecek? Mesela diyorum ki şimdi bitecek. E verdiğim cevap benim için ne zarfı oldu? Zaman zarfı oldu. Ve sorduğum sonunda da farkındaysanız soru işareti olduğu için demek ki bu ne zarfıymış? Soru zarfıymış. Geldim ikinci örneğe. Konuşmasını nasıl buldun diyorum. Bulmak benim için fiildir ve nasıl diye bir soru vardır. Konuşmasını güzel buldum diye cevap verirsem de aldığım cevap benim durum zarfıdır ve verdiğim cevap da bir zarf olduğuna göre demek ki bu bir soru zarfıymış. Geldim üçüncü örneğime. Niçin gelmedin derse dediğimde gelmedin benim fiilimdir. Niçin sözcüğü de bir soru belirten bir sözcük olduğu için bu da benim için soru zarfıdır. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken olay şudur. Eğer soru belirten bir sözcükten sonra yanındaki sözcük fiilse o zaman soru zarfını bulmuşuzdur. Ama yanındaki sözcük isimse mesela nasıl kız dediğimde o zaman sorduğum soru artık soru sıfatı olur. Çünkü soru ibaresinden sonra yanındaki sözcük isimse artık o soru sıfatıdır. Yanındaki sözcük fiilse, yani bulmak gibi bir sözcükse o zaman bulduğumuz şey de soru zarfıdır. Geldim bir uyarıya. Soru zarflarının yanıtları da bir zarftır. Ne sözcüğü kullanıldığı yere göre farklı sözcük türüne geçebilir. Ne demek istedim? Ne getirdin bize derse, şimdi bu soruya baktığımda ne getirdin bize? Hadi cevap verin bakalım. Mesela çikolata diyorum. Verdiğim sözcük çikolata bir isim mi? Evet, bir isim. O zaman benim buradaki ne sözcüğüm, yani isim verdiğine göre zamir görevindedir. Yani soru zamiri olarak kullanılmıştır. Geldim bir alttaki örneğe. Ne gün görüşeceğiz dediğinde de gün sözcüğü günmek olmadığına göre bu sözcük isim görevinde kullanılmıştır. Ve ismin önünde soru ibaresi olan bir sözcük varsa o zaman bu bizim için soru sıfatıdır. Ve bir alttakine geldim. Ne söylenip duruyorsun dediğimde de söylenip dediği bir fiilimsidir. Zarf fiil eki gelmiştir. Söylenmek yani fiilden türediği için o sözcükte fiilin önünde soru anlamı varsa da demek ki kullandığı şey soru zarfıymış. Yani arkadaşlar dikkat etmeniz gereken olay şudur. Eğer soruya verdiğiniz cevap bir isimse, bir varlığın adıysa o zaman bulduğunuz şey sizin soru zamiridir. Eğer ki soru ibaresinden sonra isim varsa, isim sormuşsa ya da isim vermişse benim bulduğum şey soru sıfatıdır. Eğer soru ibaresinden sonra fiil ya da fiilimsi gibi sözcükler varsa da o tür sözcüğe de diyeceğim ki soru zarfı diye kullanacağım.
Bu zarf türleri dışında cümleyi anlam bakımından tamamlayan, yani olasılık, kesinlik, üstünlük, yineleme zarfları da vardır. Bunları biraz anlamlarına göre bakacağız. Şimdi olasılık belirtiyorsa, yani işlem tam olarak gerçekleşmemiştir ama gerçekleşmesini olasılık dahilinde belirtiyorsak, yani belki, galiba, sanırım sözcükleri gibi. Yarın belki görüşürüz. Şimdi fiilin hemen önüne gelmiş bu sözcük. Belki, yani bir olasılık belirttiği için anlam olarak diyeceğiz ki olasılık zarfıymış. Kesinlik zarfı da asla, hiç, elbet, mutlaka. Yani bu sözcükler anlam olarak bir kesinlik belirtir. Örneğine bakalım. Konuları mutlaka yetiştiririz. Yani kesin yetiştiririz anlamı kullandığı için şu mutlaka sözcüğüyle ve fiilden önce geldiği için bu sözcük benim için kesinlik zarfıdır. Geldim üstünlük zarflarına. Genelde bu kıyaslama olarak da geçiyor. Başkasıyla kıyaslar ve kendinin daha üstün olduğunu belirten sözcüklerdir. Pek, çok, daha, en sözcükleri gibi sözcüklerle yapıyoruz üstünlük zarfını da. Bu yıl daha iyi çalıştınız. Yani ne kadar çalıştınız? Aslında daha iyi. Yani eskisinden daha daha iyi anlamı kattığı için bir derece, yani bir üstünlük belirttiği için ben bu tür zarfa da diyeceğim ki üstünlük zarfıymış diyeceğim. Yineleme zarfları ise yani bir olayın devamlı devam ettiğinden bahseder. Yine, bir daha, ikide bir gibi sözcükleriyle de yapılır. Bu filmi bir daha izleyelim. Yani daha önce izlemişsinizdir. Bir daha, bir daha izleyelim anlamı kattığı için de cümleye yineleme anlamında kullanılmıştır. D bağlacı cümleye yineleme anlamı katar. Bugün de ders çalışmamış. Yani her zaman yaptığı gibi bugün de çalışmadığını belirtir. Evet arkadaşlar, şimdi de bir alıştırma yapalım hep beraber. Nasıl bulduğumuza bir bakalım. Şimdi alıştırmalardan birincisiyle başlayalım. Aşağı inelim, konuşuruz. Şimdi buradaki inelim sözcüğü bir fiildir. İnelim sözcüğünün fiil olduğunu bulduktan sonra, yani bu aşağı sözcüğü ne belirtiyor olabilir? Hangi soruyu sorabilirim fiile? Nereye inelim? Aşağı inelim. O zaman aşağı sözcüğü ne belirtiyormuş? Yer, yön zarfı durumundaymış. Geldim ikinciye. İzlediği filmi bayağı beğenmiş. Yani beğendi. Beğenmek cümledeki fiildir. Ne kadar beğenmiş? Bayağı. O zaman fiile ne kadar diye sorduğumda aldığım cevap benim miktar zarfımdır. Güzel güzel oturun. Oturmak benim fiilimdir. Nasıl oturun? Güzel güzel oturun. O zaman fiile nasıl diye sorduğumda aldığım cevap benim neydi arkadaşlar? Durum zarfıydı. Geldim diğerine. Farkındaysanız bir soru işareti gördüm. Demek ki bu sorulu bir şey olabilir ama soru sıfatı mı, soru zarfı mı, soru zamiri mi onu nasıl bulacağım? Niye sözcüğünü gördüm. E bu sözcükten sonra bir fiil geldiğine göre demek ki bu nedir? Soru zarfıdır.
Derslerinde düzenli çalışıyor cümlesine baktığımda ise çalışmak benim fiilimdir. Nasıl çalışıyormuş? Düzenli çalışıyormuş. Demek ki buradaki düzenli sözcüğü ve fiile nasıl diye sorduğum için bir durum zarfıymış. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden sözcüğüne baktığımda çıkmak benim fiilimdir. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır bir Ahmet Haşim'in Merdiven şiirinden alınmıştır ve fiile nasıl diye sorduğuma göre aldığım ağır ağır sözcükleri ikilemesi benim için durum zarfıdır. Geldim şimdi eve geldim cümlesine. Gelmek cümlenin fiilidir. Ne zaman gelmiş? Şimdi. O zaman şimdi sözcüğü ne zaman sorusuna cevap verdiğine göre zaman zarfıdır. Az uyuyarak ders çalıştım. Şimdi bu soruya sormak istersem çalıştım cümlenin fiilidir. Nasıl çalışmış? Az uyuyarak çalışmış derslerine. O zaman nasıl sorusunu sorduğum için durum zarfı oldu. Hemen aşağı in. İnmek bir e- in sözcüğü bir emir fiilidir, yani fiildir. Ve nereye inecekmişim? Aşağıya. Bir yer yön söylediğine göre yer yön zarfıdır. Buraya nasıl gelecek cümlesine baktığımda ise gelecek yani gelmek fiili ve nasıl sözcüğünü gördüm. Soru işaretini de gördüğüme göre ve sorudan sonra fiil geldiği için de demek ki bu soru zarfıymış. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim ve size bir ödeviniz var. on beş tane biraz önce benim yaptığım gibi bunun fotoğrafını size atacağım ve ödeviniz hayırlı olsun.